Hoş geldiniz. Ben köfte döküyorum. Burada yiyeceği kızımın et köftesi döküyor. Yiğit başkan.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün annem et köftesi yapıyor. Önceden çok yaparlardı böyle.
İncik yok kara hazır. Kıyma yok, yiyor. Ya. Hı. Diba. Dedik mi hoş geldin? Gidin. Çekilme oynanan camı dökeyim. Ay, nasıl severdi köfte döktüğümü. Nasıl severdi kardeşim. İşte türküyü asıl verirdi. Daha benim yanımda. Almanya'dan çıktım da bacım, gelirim diye.
Anne daha sıfır olmuş yüklemen.
Hiç bilemedim de bacım, ölürüm diye. Ufak kuzularımı da görürüm diye. Dur dur. Yata yata da bacım, yanım çürüdü. Bahar geldi de bacım, yağan karlar eridi.
Güzel. Bak hele.
Eşim dostum da bacım, hiç yanıma gelmedi.
Onu mutfağa.
Canım kardeşim. Söyleyemeyeceğim. Yarım yarım çağırdı işte. Aynı camı eti benim bu. Böyle oturduk böyle. Dökerdim ondan böyle konuşu konuş türkü söyle söyle, ilahi söyle söyle.
Önceden bunu nasıl çok yapardın anne?
Ne?
Önceden nasıl çok yapardın?
He. Çok yapardık da eti bulamıyor ki.
Anne.
O zaman nerede buluyorduk bilmiyorum.
Anne.
Çok da un köftesi dökerdim. Ya un, un nereden alacak?
Gel gidelim gel.
Et, et hiç bulamazdık ki. Un köftesi dökerdik.
Sen böyle yanına gidelim koş.
Nasıl tatlı olurdu, etten ne tatlı olurdu. Et köftesi. Yeter. Severler köfteyi, un köftesini. Dök oğlum, dök ha. Akıllı oğlum benim, bir tanem benim. Hı. Seni yer anan seni ha.
Bu et arkadaşlar bulgurla beraber dövülüyor. Şöyle göstereyim size.
Bulgurlarla diyor, düğü katarık, yumurta katarık da.
Daha ileri
Ondan sonra yoçi dövünce da, yoğuracak da.
he, daha yoğurumu var da böyle şu anda
Dökecek da, kuzularım, kuzularım. Dur, dur.
bulgurla beraber karıştıraraktan da yapılıyor.
Dur.
Keserle beraber et güzelce ezildikten sonra baharatlarını katıp
Hastanenin önünde İncilacı.
Köftesini yuvarlıyor arkadaşlar.
Doktorlar da kardeşime bulamadın ilacı. Baştabip geldi de kardeşim zehirden acı. Diyelim kardeşim. Oldu mu? Söylüyor mu la? Atıyor mu?
Düdük arkadaşlar. Şöyle içine iki tane yumurta kırıyor.
Çok
Dağılmasın, tutsun diye. Baharat olaraktan da bir yemek kaşığı salça var. Tuz, toz biber, kimyon attım biraz da içine.
Ne lan?
Bir yemek kaşığı da un döktük. Hepsini dök anne onların. Ha.
Dur dur Recep, dur Recep. Recep, Recep. İyi alıştırdınız vallahi, iyi alıştırdınız.
Hangi sen götüreceğim gibi annesi de ya.
Şöyle biraz da içine düğü atıyor arkadaşlar.
Ses kurban olurum, ses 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 annem ses.
Şöyle göstereyim size bakın. İnce bulgur.
Ses anneciğim ses. Dur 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 İsmail atma dur oğlum dur. Dur dur. Çermik. Çok mutluyuz mu?
Köftemi dökecekler.
At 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 at. Hadi götürün ha.
Yani
Hadi mutfakta.
Dökümüne de başladık arkadaşlar. Şöyle elimizi gördüğünüz gibi kaseye bir su koyuyor. Elimizi yumuş batırıyor.
Hı.
Köfte yumuşasın diye.
Ne döküyor? Yiyecek gel. Afiyet.
<laughs>
Allah yarabbim
Çorba da yapar mı?
Şöyle çorbası mı?
Evet, düğün çorbasında.
Kokteyl sıcak kara şey derim. Küçük dökelim. Ben derilere bak. Bunlar da pişmez bile.
Pişir pişir.
Deriler.
Hı.
Dur. Nasıl pişmiyor ki? Küçük.
Etimiz biraz deriliymiş arkadaşlar. Damarlı.
Hmm.
Birazını aldık da yine de dövmesi zor oldu.
Hiç görmedi ki bugün diyor.
Normalde bu daha böyle güzel kırmızı et olursa daha güzel oluyor.
Ya iyi et olsaydı. Bu tosun etiymiş ya.
He.
Bundan ses oluyor ses. Tövbe dövemedim ben. Hep deriler hep koydum o eti.
He koydum. Koyacağım düdüklüyü.
Düdüklüye.
Hı.
Onu koy içine suyunu bunu dökelim. Onları içine katayım. Doğrayalım.
Ondan ne yağ çıkacak. Recep hep batırdı buraları, görüyor musun?
Allah'ım. Yası batırdı da dur diyeceğim ağır olur. Dövsem olmadı.
Dövünce dövmeden alın bir daha küçük.
Ama öyle alıyor ama sana varıyor, tutuyor. Yumuşuyor sana vuruyor.
Köfteyi dökelim de yemeğe koyunca buraları bir çektirim ben iyi bir.
He.
Sabahına süpürdüm yine batırdılar.
Yine batırırlar. Çocuk var mı yok mu? Evet belki diyorlar. Hep tane var bunda. Hey, böyle tasaktan geçemem.
Bizim evlerle sizin evler evvelki bir, bir evde oturmuşsunuz. Mutfak hep aynı.
Hasır yok, mutfakta yok.
He, bir evin içinde hem pişiriyor hem yiyormuşsunuz.
Bahçe var, banyo yok, hiç. Hiçbir şey yok.
Annemgilin zamanını anlatıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yoktu. Bir odanın içinde otururduk diyor.
Evet, daha ne var demiş. Sen de diyorsun çocuklara.
Diyor değil mi?
Ha, yok. Çocuklar, çocuğun aklı olur. Oynayayım diyor bunlarla. Hep içine katım diyor. Ben de döküm diyor. <laughs> Ben de yoğurum diyor. O da yok. Allah bilmem neyse şey yalan dünya böyle.
Zamanını biraz anlat hele izleyicilerimize.
Yine ne anlatım işte böyle.
Eskiden nasıldınız?
Eskiden perişandık, hiçbir şey yoktu.
Eviniz var mı?
Evimiz yoktu, barkımız yiyecek yoktu, içecek yoktu. Çalışmak olurdu. Yok. Yine doyuramazdık çocuklarımızı, yine yavan ekmeğine ne çektik. Ne var size?
Ee,
Çökemeniniz bir yanda, etiniz bir yanda, sütünüz bir yanda,
öyle.
yoğurdunuz bir yanda, ekmek bulama, öcelemeci derdik. on beş otuz dest ekmeğe derdim. Bir daha gitmezdi dört çocuğa. Yavan ekmek olduğundan hemen yerlerdi. Öcelemeci derdim, yağ bulamazdık. Hiç şöyle beş kilo içiyordu sabah yağ derlerdi. Hiç. Ondan iki gün geç, gitmezdi. Dört tane çocuk, iki de kendimiz, bir altı kişi. Ne çeker, siz nazınızdan ölüyorsunuz vallahi. Her şeyiniz bol. Yiyip yiyip gidiyorsunuz. Çoluğa çocuğa. Ne ne varmış bunlarda ne? Döşek yok, örtü yok, yorgan yok. Kilte sırırdım bir görse. Pireler olurdu. Ondan sonra çocuk, çocuklar uyuyamazdı pirede.
<laughs> Su olmayınca önceden önceden su falan yokmuş arkadaşlar böyle evlerde.
Su yok. Des, destiyle çeker gelirdi kuyulardan.
Çarşı ortasında olurmuş akarsu böyle şey pınar ne anne?
He, çişme.
He, çişme gibi böyle.
İki çişme. Oradan getirdik. Ondan sonra iki güne hemen geldim tükenirdi. Yine giderdim. Beş destiyle getirirdim omzumda. Suyu örerdim ipten. Ondan alır gelirdim. O da yine biterdi. Soğuk karlar evvel nasıl kar yağardı. Damlar kururdu. Gidemezdik. Yol açardık çişmeye, kuyulara. Mezarlığın orada kuyu vardı. Oradan getirdik beş destiyle.
Hmm.
Kuyudan. Ondan sonra yağmur, kar. Gırtlağına kadar. Ondan nasıl? O zaman da gençliğim vardı canım, aramadım. İncir olsa getiremem de. O zaman gençlik vardı, getirdim hep. Beş destiği oradan getirirdim. Çocuklar eve kapatırdık. Yiyecek içecek yok. Bunlar gitti de. Şimdi de kocadım kalan. Yok bir şey, tadı tuzu yok her şey. Hastalık çoğaldı, ölüm çoğaldı.
Her şey bolaldı da bizim günümüz geçti de size kalan gün görürsünüz, görürseniz, görmezseniz.
Da yoktu.
Yok, bitti. İnek tana alırdık sonradan, inek tana aldık, inek yaptık. Ondan sonra iki üç sene de öyle çalıştım işte, bize kalan oturdum alan. Çalışma yok. Bugün iyi demek ki diyorum, bugün biraz.
<laughs> Beğenmiyor musun şimdiki bunu?
Şimdiki günü beğenmem ki, neyini beğenim? Hak yok, hürmet yok, tat, tat yok, tuz yok.
Öyle.
O zaman büyük küçük belli olurdu. Sevgi, saygı vardı. Şimdi ne, hiç kimse kimseyi tanımıyor. Çoluğun çocuğun bile tanımıyor vallahi. Ana baba demiyor. Konu komşu öyle hiç gelip gitmezdik. Kimse kimseyi bilmez. Ne arasın, hiçbir şey yok. Şimdi sevmiyorum bugünü de işte. Geçiyor bak.
Yapacak bir şey yok, ne yapacağım?
Ee, yapacak bir şey yok, geçti. Ondan sonra on beş.
<laughs>
Ya kızım, daha görseydin benim kepazeliğimi sen.
Evet.
Acı acı ölürdün de. Şimdi yok. Birçok oldu, görüyor musun kokten de?
Ee, bereketli oldu. Az diyorduk ya.
Vallahi daha iyice <clears throat> yiyordu zaten, çıkla yiyordu. Biriyle yiyeyim diyor.
Pek seviyor o, pek köfteci.
He, Allah Allah.
Daha kendi de yapıyor, elini alıyor öyle öyle yapıyor da beceremiyor.
Kızım öyle bekarlara verdim, bir kızım vardı. Tarlaya gidiyorum diye amcan kandırırdım babanı. Ona bakar gelirdim. Göresim geldim, çocuğun birini alırdım. Nereden gelen avrat dedim, nohuda baktım, hasılıya baktım diye gelirdim.
Ta oraya yan giderdin değil mi?
Yayan giderdim. Ben nereye diye varırdım bekarlara.
Bekarlar kasabasına arkadaşlar.
Oradan çocuğuna geri dönerdim günün erkeni. Babam nereden geliyor dedi, ben de hasılıya baktım, nohuda baktım dedim, kandırırdım onu, yalan söyledim. Kızım o zaman çok özlediydi. <laughs> Söylesem ağlar insan diye söylemeyin.
Neyi?
Zaten türküsünü söylesem ağlar. <laughs> Ağlıyor. Dedim mi dayanamıyorum. Söyledim de sildiler ya. Duruyor mu? Yıldıray amcam da duruyordu. Bir daha da söylemediydim çocuklara.
Arkadaşlar şöyle bir şey. Annemin bir kızıyla üç oğlu var. Ben bunların torunu olurum. Normalde kızları değilim. Oğullarının çocuğuyum ben, kızıyım.
Annem vefat etti.
Ben yirmi günlükken annem benim vefat etmiş doğum üzerine, beni doğum yaptıktan sonra. Yani babaannem normalde bu. Babaannem büyütmüş. Tabii ki her zaman için doğuran anne değil, büyüten anne diye bir laf var. Benim de annem bu.
Kendi annemi hiç bilmediğim için aramadım yani, hiç aramıyorum.
Ne bileceğin yirmi günlük adam.
He, yirmi günlükmüştüm zaten öldüğünde annemin.
yirmi günü kırkında çıkmadıydı daha. Gelinim öldü.
Babam tekrardan evlendi ama babaannem vermemiş onlara beni. Kendi büyütmüş.
Ben Allah'a verir miyim vermem.
Yani annemin şimdi iki kızıyla üç oğlu olmuş oldu. Beni hiç torun gibi zaten görmezler. Kendi evlatları neyse beni de öyle görürler.
Ee,
Her zaman elleri üstümde, Allah razı olsun. Annemden de babamdan da.
ya.
Kendi babam da zaten İstanbul'da ailesiyle.
Göçtü gitti.
Oradan da üç tane kardeşim var. İki erkek.
Şimdi sarılı yazma. Gidiyorum kardeşlerim ağlayıp gezme. Yazarsan mektubu kahilli yazma. Okuyamam içerime dert olur. Bunlar da kardeşler söyledi.
Öbürünü de söyleyeyim. Devam.
Gurbete kızımdan değil mi?
Hı.
Denize taş atman batar da gider. Gurbete kız vermen ölümden biter. Anayı babayı terk eder gider. Niye verdin annem beni bana? Köyümüzde bir seyidin çobana. Niye verdin annem beni bana? Deminkini çağırdım mı lan çocuklar? Kapandı diyorsun ya bilmem.
Ayarladım ya geri.
Değil mi ayarla? Hapishanelerde güneş doğmuyor. Geçiyor ömrümde uzun, günüm dolmuyor. Öldüm hapishaneye senin elinden. Kurtulaydım da gardiyanın dilinden. Çok türkü de ağıt geliyor. Söyleyemiyorum.
Ya söyleme hiç.
Hı?
Şimdi bir şekilde yaptım. Git git söyleme.
İyi.
Söyleme yeter.
<laughs> Kardeşim türküsü var da.
Arkadaşlar köftemi de pişirmeye başlıyorum. Bayağı bu kadar oldu. Gördüğünüz gibi tepsinin. Hepsini doldurdum. Ama hepsini pişirmeyeceğim. Çünkü bunun hepsini pişirirsem kalır, yiyemezdik. Yarısını bir pişireceğim. Yarısını da sonra buzluğa atarım. Sonra pişiririm. Şöyle tencereme yağımı aldım arkadaşlar. üç dört tane de soğan doğradım. Zaten soğanım küçük. Eğer soğanınız büyükse iki tane de doğrayabilirsiniz.
Şöyle ağzını kapatalım. Soğanımız güzelce bir ölsün. Ben bir sıcak su getireyim gelin. Sıcak suyu da sobanın üstünden getirdim arkadaşlar. Bayağı kızmış su. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız da bizler de iyiyiz. Annem biraz ağlattı köfte dökerken türküleriyle. Bugünlerde babam da biraz rahatsız. O yüzden annem biraz dolu. Soğanımız güzelce öldü arkadaşlar. İçine hemen salçamı ekleyeceğim. Bir kaşık kadar ekledim. Ben yemekleri normalde salçalı severim. O yüzden salçasını biraz fazla koyuyorum. Köfte yemeği olduğu için arkadaşlar ilk önce suyunu döküyorum. Tam karellemiyorum ama az bir şey şöyle suyunu döktükten sonra nohudunu böyle şey köftesini ekliyorum. Çünkü köfte dağılabilir. Ne yapıyorsun Gökhan, geldin mi?
Geldim.
Gel hele, Nuri emmim seni çağırıyor. Kameraya çıksın diyor. Bir selam versin diyor. <laughs>
Akşam konuştum ben öğrenmeye.
Ne mi? Şu kadar yeter. Gel hele.
Yatacağım ben, kafam ağrıyor.
Bak.
Köftemizin suyunu da ayarladım. Şimdi size birazdan göstereceğim. Bu köfte arkadaşlar biraz sulu oluyor. Zaten adı üzerinde sulu köfte diye geçer bizim burada. Şu adanı da bıraktım. Altını şöyle biraz kısalım da harlı ateşte yan pişmesin. Aa, size suyunu gösterecektim arkadaşlar. Suyunu bir göstereyim. Bakın kıvamı bu şekil. Buna başka su ilave etmiyorum arkadaşlar. Bu şu anki suyla piştik, pişiyor. Kalan köftemi de arkadaşlar böyle poşetliyorum. Buzluğa atacağım. Bu tam bir yemeklik olmaz. Çünkü az kaldı. Bunu da sonra çorba pişireceğim. Bizim düğün çorbamız var arkadaşlar. Meşhurdur. Böyle köfteli şehriye içine nohut atarız. Onu pişireceğim. İnşallah onu da sizlerle paylaşırım en kısa zamanda. Şimdi ben bunu buzluğa bir atayım. Yemeğimizi de pişmeye böyle bıraktım. Piştikten sonra sizlere yine tekrardan gösteririm. Bayağı acıktık arkadaşlar. Saat de geç oldu. Yemeğimizi de hazırlayalım. Annem de durmadı yazık. Yemeği varmış. Siz yiyin kızım dedi. Benim yemeğim var, ben evde yerim dedi babamla. O gitti. Şu turşumuzu getir, buradan turşu koyalım bir de. Yoğurt getir, yoğurduna pekmez koyalım.
Yoğurt şu kutudaki mi anne?
Hı?
Kutudaki mi yoğurt?
O da yoğurt, kavanozdaki de yoğurt.
Kutuyu getiriyorum hadi ben.
Evet, kutuyu getir.
Koydum
Tabaklarımızı çıkar. Soframızı götür, şu ekmek, ekmeğimizi ne götür. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size. Köftemizin kıvamını. Gerçekten çok güzel pişmiş. Annemin ellerine sağlık. Kendi yiyemedi ama bize yaptı. Ona dedim bir tabak götür de babam yesin anne, babam sever. Sen de ye dedi. Yemeğim var şimdi bunu götürsek yemeğimiz kalır kızım dedi. Götürmedi.
Ben geldim.
Evet, hoş geldin. Serdin mi soframızı?
Hı hı.
Pırasa aldıydım. Pırasa getir de bir yıkayalım.
Marul da var. Şey o kalmış değil.
Bayağı soğuk mutfak Gülizar. Kazakta giymedim, üşüdüm.
Kazanı da buraya getirdin, giymemişsin.
Vallahi.
Ben geliyorum.
Gülizar şuna bir tuz koy annem sen.
Tuzumuz neredeydi bizim?
Tuzumuz da bak orada.
Ha.
Şöyle soframızı tekrardan sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Bugünkü öğlen yemeğimiz de böyle etli köfteydi. İnşallah videomu beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.